Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Dogecoin'in analizini yapacağız. Destek direnç noktalarına, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedeflerine değineceğiz. Güncel fiyatımız sıfır nokta on iki bin sekiz yüz on bir seviyesinde ve bugün itibariyle de on üç bin altı yüz elli dörde iğneyi attık. Ne kadar önemli bir direnç olduğunu ve ne kadar güzel çalıştığını sizler de görüyorsunuzdur dostlarım. Bu direnç seviyesini deniyoruz. İğneli satış yiyoruz. Daha öncesinde de iki gün öncesinde de daha doğrusu yine aynı şekilde bu direnç bölgesine kadar bir yükseliş yakaladıktan sonra tekrardan satış baskısıyla birlikte aşağı yönlü hareketi gerçekleştirmiştik. Oluşan hacimin devamlılığına bağlı gelebilecek yükselişin maksimum sıfır nokta on beş bin yüz seksen sekiz, yüz seksen seviyesine kadar olabileceğini söyleyebilirim. Günlük bazda üst Bollinger bandımız bizim yatay direnç bölgemizde kesim sağlıyor. Fakat böyle bir yükselişin gelebilmesi için de yine B T C tarafındaki olumlu seyrin devam etmesi gerekmektedir dostlarım. on üç bin altı yüz elli dördü yukarı yönlü kıramadığımız takdirde ve B T C tarafında da şu anki olumlu hava devam etmediği takdirde yine bizim hedefimiz sıfır nokta sıfır sekiz bin sekiz yüz on seviyesi. Tabii ki öncesinde yine iki tane desteğimiz var. on bir bin yüz yirmi bir alt, aş-, aşağı yönlü kırılımında on bin yüz kırk iki ve tekrardan kırması durumunda sekiz bin sekiz yüz on. E, kısa vadede bu geri çekilmeyi bekliyorum ben. E, tabii ki bu geri çekilme sonrasında da dostlarım, e, sekiz bin sekiz yüz ondan bir tepki alınma potansiyeli yüksek. Tekrardan bir yükseliş gelir. Ancak tepki alınamaz ve B T C tarafı negatife döner ve negatiflik devam eder ise aşağı yönlü bir kırılımda takip edeceğimiz seviye Dogecoin'de beş bin dokuz yüz elli iki seviyesi olacaktır dostlarım. Bunu da belirtmiş olayım sizlere. Tabii ki bu, e, birazcık daha, e, yayılmış bir şekilde, e, gelişecek bir geri çekilme. Ancak kısa vadede sekiz bin sekiz yüz ona bir düşüş olacağını söyleyebilirim sizlere. Onun dışında Doge için söyleyeceğim başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Hepinize bol kazançlar dilerim.